Merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle e, kardeşimin hesabına e, görev kasacağım. Ya çünkü kardeşimi seviyorum, evet. Hadi başlayalım.
Eyvallah Hüseyin ya. Eyvallah.
Hı, teşekkürler.
Pro adamsın ha.
Rütbesi düşükle oynayacağım. Enderliğe göre değil oğlum. Bunun rütbesi fazla biraz. Hmm.
İstediğinle oyna ya.
Tamam.
I'm so overpowered about this.
Ben bir emzi yap, yapayım ya. Emz düşmanlarına sarı sprey sıkar. Ateş eder.
I'm only here for the trophies.
Bunu herkes biliyor.
Gotta get rid of that smell.
Böyle bir şey savaşçı. Emz'den mi oynasam?
Bilmiyorum ki.
Her neyse yaparız.
I will destroy you.
Oynarız Emz'den. Hadi oynayalım.
Hashtag loser.
Hmm. Emz'den mi oynasam? Ya Emz'i geç ya. Düşük rütbeli oynayayım yoksa eksi kupa kasabiliriz. Aha işte tam.
Get scrappy!
Bunları yok.
Pembe en iyi çift hesaplaşma oyunu olur ya. Rastgele gir.
Hemen beyni şu adamla gelsin bu.
Daveti bırak ya. Bir tanımıyorum o. Ço çoğunlukla klandan biliyorum o.
Çift hesaplaşma.
Bence çift hesaplaşma pembe.
Rastgele alıyorum.
Yani bence Hüseyin, bence pembe çift hesaplaşma benim fikrim daha güzel olur.
Umarım pro gelir. Evet. Tamam.
Ama şimdi bir saat uyarlayacak değil mi?
Ya, oo.
Oo, Leon geldi. Çok iyi, inşallah kaçmaz o. Aa, bu kaçtı lan. Ben ben buna denk gelmiştim. Gidiyor bu adam. Şimdi çıkacak bak.
My tools ain't for fools.
Bu ya.
Kabul etme.
Aa bak çıktı. Git.
Biliyorum ya. En iyisi sen direkt gir oyna çift hesaplaşma.
Tamam.
Şansına kim gelirse yani.
Robot var. Hadi bakalım.
Savaş kırıntıları da çok severim daha.
Ha.
Savaş kırıntıları şimdi artık yok.
Evet. Savaş kılıcı.
Fantastik uçuşlara benzer bir harita aslında.
Öyle bir harita var mı?
Aynen, eskiden gitti ya fantastik uçuş.
Ha.
Fantastik uçuşlar eskiden vardı, sonra kalktı ya. Ama bir, bir yıl önceden falan vardı. Ben de bir yıl önce oynamıyorum bu oyunu. Biz Hüseyin'le bir dört ay önce başladık bu oyunu.
Evet. Galip haklı diyor.
Aslında ben Aralık'ta başladım ama Aralık'ta bir, bir gün oynayıp sonra
Aa, Laskopat var. Ama çakma Laskopat. Lazabi, Lazabi nerede? Laz abimiz var. Laz abi. O Tara hadi. Tara.
Hayır. Ulan buradan da kaybedilmez ya. Ulan bizim adam noob çıktı ya. Ya git ya, bir de tekrar oynama isteği atıyor. Tek mi oynayalım?
Bilmem.
Hadi tek oynayalım. Acaba cin mi oynasam? Hem görevi var, kesin cin oynayalım. Neyle oynasam ya? Bilmiyorum ki. Neyse. Galiba sonra şimdi odaklanmam lazım. Şunu oynayalım. Oo evet. Büyük kutuları çok yavaş kırar.
Yalnız gariban şimdi öldürürsünüz.
Gariban ağabey, gariban ağabey yapma. Beni öldürme. Öğrendi.
Anlasın.
Altı bin oldu. Yani demek ki
En iyisi sen bundan sonra tek hesaplaşmak ister. Ben baktım ki
zaten bu
hesaplaşmayı oynuyorum. Sadece görevlerde de düşman yok et görevlerinde oynuyorum çünkü kimse daha iyi bir maçlar var.
Hadi alalım şu pini. Galip sesin duyulmuyordur kesin. Her neyse.
Tamam, sıkıntı yok.
Tamam. Allah. Dördüncü oldum. Beş kupa. Neyle oynayacağım Galip?
Bilmiyorum, istediğinle oyna. Ama bence şey yap.
Ama rütbesi yüksek olan değil.
E, şu maçı bitirdikten sonra sürekli tekrar oynaya bas ki.
Call me honey.
Burada bir e, oyalanman falan iki dakika sürüyor.
Tamam.
Bir maç süresi zaten.
Hangisi?
İstediğinle oyna.
Hmm.
I believe you bring you the gift of darkness.
Mortis'ten oynasam mı? Ben bir önce dostluk maçı yapacağım. Çünkü karakterle daha önce oynamamıştım. Ben böyle yapıyorum. Yeni karakter çıktı mı? Böyle yapıyorum.
Ben de bam veriyorum.
Bir bug var bak, görüyor musun? Şurada. Gidebiliyor musun ama neyse.
Keşke ben de şu aksesuar olsa. Ama şimdi arkadaşlar o kadar otuz tane büyük kutu açacağız.
O vallahi giriyordum.
Her neyse.
Kaç kaç Jackie geliyor kaç. Bak bu maçta bunu deneme bak.
Her neyse bu dostluk maçı. Tamam. Her neyse bu dostluk maçı olduğu için
Ha, tekrar gidin dostum.
şimdi tekrar deneyelim. Hadi bakalım.
Have much fear, Mortis is here.
Her neyse her neyse. Alıştım ya. Elim ısındı, ben kolay ısınıyorum. Elim kolay ısındı. Mortis. Hadi bakalım. Video kaç dakika oldu? altı dakika mı? Tamam.
I am a creature of the night.
Al bakalım şunu.
Slice and dice.
Kaç. Oo kaç. Ya büyük için yaptıklarımıza bak ya. Daryl falan olsa hemen almıştı onu. Pusuyorum ben. Ben pusucuyumdur.
Slice and dice.
Şurada bir Daryl var. Şu çalıya gireyim.
Yalnız yirmi üç levelde adamlar hiç çok hiç çabuk ölmez. Bence sen Pam'le gireydin, Pam'le pussaydın olurdu ya.
Her neyse. Oo, iki tane Spike mı ne var?
Hem, hem on üç on iki defa ama ikisi de öldü galiba.
Hı. Öldüler. Robot Daryl gitsin.
Arkadaşlar ben o Hüseyin, ben o otuz büyük videosunu attım.
Başka bir Mortis daha var.
Arkadaşlar şu anda zaten sezonumuzun bitmesine e,
Kim alır? Ben mi ben mi? <laughs>
Pam o alır. Pam alır, kesin alır.
Tamam.
Arkadaşlar zaten
Ana bunlar team olmuş.
arkadaşlar şu anda ben o şu anda zaten sezon bitmesine dört gün var. Benim otuz tane büyük kutum var. Bu otuz büyük kutuyu arkadaşlar
Ulan. Kaç. Ya benim düşük rütbeli bir karakterle oynamam lazım. Olmuyor böyle.
Have much fear, Mortis is here.
Pam'le oynayacağım
kaç kupa kastım
Come on,
ben.
şu anda?
we can do this.
Ki.
Wham bam, here comes
Kaç kupaydım ben? Bir kupa kastım şu ana kadar.
Bilmem ki ya. Hatırlamıyorum. Her neyse savaş gününe bakarız dostum.
Wham bam, here comes Pam!
Hemen şu kutumuzu alalım.
Dediğim gibi şu anda sezon bitmesine dört gün var ama ben o dört günde böyle beş tane büyük kutu falan yine biriktiririm.
Frank var.
beş tane biriktiremezsem de arkadaşlar şey yaparım yani.
Tamamdır.
otuz üç tane falan alabilirim yani.
Frank'ın ya tamam. Frank'ın yükünü aldım.
Veya otuz dört tane. Kesin otuz dört tane olacak. Veya otuz beş.
Kesin kesin.
Bilmiyorum ama videosunu atacağım.
Tamam.
Arkadaşlar ben bir Leon çıkmasını istiyorum. Bir de şey, bir de bir
Nuts and bolts.
Efsanevi versin yeter diyorum değil mi?
tane Nani çıkmasını istiyorum.
Allah. Ya nasıl böyle oluyor ya?
My tools ain't fucking rules.
Ne yapsam? Bana garanti bir karakter lazım. Ne olabilir?
Garanti karakter olarak sen ne?
Ee,
Ya Colt seç. Colt. Zaten beş yüz elli kupa. Colt.
oo, sen bunu ne ara sekiz yüz rütbe yaptın?
Evet.
Şey yaptın.
Brawn and beauty.
Her neyse hadi.
Seç Colt seç oyna. Sen Colt'la iyi oyna. Ya ben zaten benim zaten Colt'u altı yüz kupa yapmam için yüz, yüz kupa falan kasmam lazım.
İnşallah. İyi oynarım.
Ben mal mıyım?
Hmm.
Niye Colt'la oynuyorum ya?
Time for trouble.
<laughs> Vallahi.
Ben Colt'la çok güzel oynardım.
Ben pusuyorum korkuyorum.
Yalnız Colt altı yüz kupa olduğunda veya yüz kupa falan olmadan kaldığında oynama bence.
Şuralarda Rosa falan var.
Ben oynamam çünkü feci kupa kaybı.
Tamam. Hmm, tamam.
Ya zaten beş yüz elli kupa olduğunda karakter yirmi beş kupa kaybediyor.
Hadi birileri ölüyor.
Şeyde ben yirmi beş kupayı hemen kazarım, sıkıntı yok.
Anladım. Hadi birileri ölsün ya. Korktu. Ya bana gelme, bana gelme. Aa, kaç şuradan.
Not the face!
Aa, ya nereye uğradığımı şaşırdım ya.
Ya Crow'dan korkma lan, sen Crow'un içinden geçersin.
My mommy! Time for trouble.
Hangi karakter ya? Ee,
Repair, reuse, recycle.
hadi Pem'den oynayalım. Ben bu açığı kapatmak istiyorum. Evet, kapatmak istiyorum abicim.
Come to mama!
Sen troll yapmıyorsun değil mi?
Ya vallahi troll değil bu.
İyi kupa kasma abi ya.
Tamam. Pusacağım abi dur. Açık oynamayacağım.
Kutu al, pusmakla olmaz.
Tamam. Allah şuradan. Ben Jack'i alamam abi. Ya da neyse. Sprout. Sprout'u severim ama avlamasını daha da severim. Tabii başarabilirsem. Var mı? Hiç kimse yok. Öldü birileri. Azerbaycan herhalde. Aze Mehmet koymuş. Aze Azerbaycan'ın kısaltması sanırım. Bir de Ahmet. Ahmet miydi? Ha işte öyle bir şey. Ahmet yazmış. Azerice'de öyle öyle. Aze Ahmet. Bu yine Aze. Oo, Azeri herhalde bu. Ama adam çok iyi oynuyor ya.
Adam feci oynuyor. Ama tik.
Helal ha, iyi oynuyor. Adam sayesinde üçüncülüğe geldik lan. <laughs> Birinci olmaya çalıştım. Kaç dakika oldu ya? on üç dakika mı? Her neyse. on beş dakika çekerim ben genellikle videolarımı.
Hı.
Aa, o adamdan başa baş kaldık. Adam dokuz yük olmuş.
Ya herkes öldüyse tabii oynuyor.
Adam helal olsun ama iyi oynuyor ha.
Ha, biz kötü mü oynuyoruz?
Biz de iyi oynuyoruz ama adam...
Sen pusarak oynadığın için bu kadar pusuyorsun.
Nerede?
Sen de adam havasından soğusun. Gel gel.
Ya. Ben hiç iyi oynayamıyorum son zamanlarda. Çünkü hep Roblox oynuyorum.
Ah,
Ya.
Kaç kupalık lan bu adam? Bir baksana.
Ya valla. dört bin ya.
dört bin üç yüz. on iki doksan iki deneyin güzel.
doksan iki deneyelim.
doksan iki deneyin çok yüksek.
Of, elli tane aldık.
Vay be, iki yüz.
Kaç kupa bu?
Lan beleşe iki yüz şey aldık.
Evet. Kaç kupa acaba?
Kaç kupa bu bizim ya?
Azeri Sports. Azeri lan bu.
on bir bin beş yüz seksen beş kupa kaç karakteri var? Benle, benle aynı ya.
yirmi sekiz Nanisi de var.
Ben ondan daha fazlayım.
Kaç dakika oldu? on dört. Bir maça daha giriyorum. <clears throat> Umarım bunda da başarılı oluruz. İlk bir ikiye girmem lazım benim.
Ya niye Brawl Stars oynayamıyorum söyleyeyim mi? Ee, ya uzun zamandır Roblox oynuyorum. Supercell karakter vermediği için, Hüseyin Utku seksen bire karakter vermediği için ben de oynamıyorum. Hatta bırakacak seviyeye geldim. O kadar bir soğudum oyundan.
Sana otuz büyük patlama çıkacak. Patlama karakter gelecek. Bir dört karakterin gelmesini bekliyorum gerçekten.
Umarım çıkar ama ben...
üç veya dört karakter.
Tamam Galip, şimdi konuşma sırası sende. Ben odaklanacağım.
Benim şey var arkadaşlar işte. Benim şu anda yirmi sekiz savaşçım var. Oyunda ise otuz yedi savaşçı var ama Surge diye bir karakter gelecek.
Search, search, search öyle bağırıyordu.
İşte öyle bir karakter gelecek. Ondan sonra sen şunu sen savaşçı.
Ya.
Ondan sonra da işte o Surge denen karakterle otuz sekiz olacak arkadaşlar.
Anam ya otomatik basmayacağım ya.
Ee, otuz sekiz olacak. Bana da bir otuz iki karakter çıkarsa çok mutlu olurum valla. İşlerinden bir de Leon çıksın istiyorum.
Dördüncü mü olduk? Dördüncü olmuşuz. Beş kupa aldık. Ve saat kaç oldu? Oo, bir dakika geçmiş ama neyse.
Get scrappy.
Evet arkadaşlar, bugün Galip'i e, o çok sevdiğim kardeşime kupa kasmaya çalıştık ama biraz çuvalladık doğrusu. Ve bay bay.